Tekirdağ'da yakaladığı kumruyla balıkçıya dalan atmaca yaraladığı kumruyu düşürüp işletmeyi birbirine katarak kaçtı. O anlarsa saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesindeki bir balıkçıda ilginç anlar yaşandı. Bir kumruyu hedefine alan atmaca bir çırpıda yakaladığı avıyla ilçedeki bir balıkçıya daldı. Hemen müşterilerin ardından dükkana dalan atmaca işletme sahibi ve balık almaya gelen müşterilere büyük panik yaşattı. O sırada pençelerini alıp yaraladığı kumruyu bırakarak kaçmaya çalışan atmaca balıkçıyı da birbirine kattı. O anlarda dükkanın güvenlik kamerasına yansıdı.
Geçen gün çok inanılmaz bir hadise geldi başımızdan. Dükkana tam müşteri girdiği sırada müşterinin arkasından bir tane atmaca ayağında kumru ile birlikte dükkanın içerisine giriş yaptı. Güvercini tutamadı, güvercini bıraktı, kumruyu bıraktı. Kendisi çıkmaya çalışırken cama çarptı ve bu gördüğünüz buraları karmakarış yaptı. Biz de hani buradan kurtaralım isterken o kendisi sıyrıldı, aradan uçtu gitti. Sonra güvercin bize kaldı, yaralı güvercini. İki gündür bakıyoruz, iyileştirdik, durumu iyi. Birkaç gün sonra doğaya tekrar salacağız.
Mu?
Yani şaşırdık tabii, birden dükkanın içerisine ayağında kuşla bir şey girdi. Ee, iki tane kuş, ne olduğunu anlayamadık. Ondan sonra zaten cama vurunca e, biz de hemen üzerine koştuk, yakalayalım atalım dışarıya diye. Kendisi yolunu buldu, çıktı gitti.
Peki yaralı kuşu sahiplendiniz mi? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani doğaya bırakacağız tabii ki, bu evcil bir hayvan değil ama e, o şekilde müdahale etmeden doğaya bıraksaydık muhtemelen bir kedi kapacaktı. Ya da, ya da o arkadaş karşıya çatıya kondu, oradan tekrar gelip bunu alacaktı. Çünkü atmacalar takip ediyor avlarını. E, biz de birkaç gündür baktık, durumu iyi. Muhtemelen yarın öbür gün salacağız. Tekrar doğal yaşamına devam edeceğiz. Ee, yok, bizde şu oluyor daha çok. <laughs> Burada dükkanın altında otururken, çay içerken yukarıdan kargalar ceviz atıyor üstümüzdeki tenteye. Ve onun sesiyle irkiliyoruz. Bu tarz olaylar oluyor. Değişik şeyler oluyor tabii. Hayvanlar burada günümüzde her yerde e, hayatımızın içindeler. Onlarla ilgili enteresan şeyler oluyor. Ama en ilginçlerinden birisi buydu.